Melek! Melek neredesin? Melek! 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 Melek!
Çekil kenara. Melek! Çık dışarı Hazan!
Kardeşimi almadan gitmem.
O zaman su bul, bir şey yap. Ağzına da bir bez ıslat. Melek!
Ali. Ali yangın çıktı. Melek! Melek! Melek!
Melek! Buradayız abi, gel. Haydi. Haydi. Haydi dışarı, haydi.
Melek. Melek. Melek iyi misin? Hayır Hazan. Hazan içeride. Melek. Melek. Hadi derin nefes al. Ablacığım. Tamam. İyi misin?
İyi misin?
Devrem. Devrem iyi misin?
Tahir. Tahir. Ali. Ali Tahir.
Heh, alo babam. Ya Tahir'le nefes gelmedi hala. Senin haberin var mıydı ya?
Yok oğlum. Gerçi onlar bizden önce çıktılardı da. Ben onları camide de görmedim ki. Belki de vazgeçtiler o Saniye Hanım'ın demelerinden sonra.
Ee, yok babam yani desem hani başka camiye gittiler teraviye. Ya ben ben döndüm Faroz'dan ya. Bunlar nereye bu saate kadar olmaz ki yani.
He, doğru diyorsun.
Neyse ben sana haber ederim ha. Tamam babam haydi Allah'a emanet.
Allah Allah.
Yok.
Hadi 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 çabuk.
İçeride kimse var mı?
Yok, çıktı herkes.
Arkadaşlar olsun ki gelin.
Hadi, hadi.
Çabuk getir şunu. İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim.
Sen iyi misin lan?
İyiyim iyiyim. Bir sıkıntı yok.
Oğlum ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun?
Ne yapmam gerekiyse onu devrem.
Benim şu herifle bir konuşmam lazım. Geçmiş olsun. Olay nasıl oldu?
Komiserim, görev aşkınıza hayran kaldım ha. Şu hale bakın. Yani bu durumda ne kızım ne de ben ifade verecek durumda değiliz herhalde değil mi?
İyi mi?
Tahir Bey, siz olmasaydınız kardeşim.
Geçti gitti diyelim. O iyi olsun da. Ah Melek, çok korkuttun bizi.
Melek, daha iyisin değil mi?
Götür hadi beni. Hadi, hadi. Hadi. Melek sen ne yaptın? Ne yaptın? Senin böyle delice bir şey yapacağını tahmin edemedim. Yaparım dedin, yaptın ha? Peki ben ne yapayım şimdi ha? Ne yapayım ben şimdi? Eminim. Sen bunu yapamayacaksın biliyorum. Ama benim yapabileceğim şeyler var. Mesela anneni akıl hastanesine kapatmak gibi. O bunak babaanneni, hatta çok sevdiğin ablanı öldürmek gibi. Şimdi sakin ol, düşün. Ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım?
Varsın. Sen ne yaptın benim kardeşime? Ne yaptın benim kardeşime?
Bak, ağır ol. Çek elini üstümden.
Canımı sıkma benim.
Tahir.
Ne oluyor, hayırdır?
Bu aile meselesi, sen karışma.
Sen ilk önce bana cevap ver.
Tamam tamam hadi. Yok vallahi yok billahi yok, kafayı yiyeceğim ya. Nereye bu çocuk ya? Ben bilirim ama malımı bilirim ben. Soktu o yine kafasını bir yere. Ha nereye belli değil ha.
Ay Mustafa deme öyle ya.
Ulan ne dema dema ya? Adama nereye diyor o zaman bu nefese Tahir ha? Bu saat oldu ya.
E bana ne bağırıyorsun Mustafa?
La bağırmayırım ben sana, ne bağıracağım ya?
Ha? Bir susun da Allah rızası için bir susun.
Nilüfer Hanım, hadi biraz dinlenin. Kötü bir şey olduğunu sanmıyorum, lütfen.
Genco nerede? Kızım nereye götürdü? Gelince, gelince, gelince uyandır beni.
Tamam, söz veriyorum. Hadi siz bir saatçik dinlenin. Ben gelince haber vereceğim size.
Aga, şimdi Genco'nun demesine göre Melek annesiyle kavga etmiş. Bu da işte kavgayı bitirmek için hem de kızı biraz cezalandırmak için güya buraya getirmiş. Sonra bu adamıyla telefonla konuşmaya mı ne çıkmış, yemek falan istemiş. O sırada da Melek dökmüş benzini, bu girince de basmış kibriti. Konuştum dediği adama ulaştık. Doğruladı. Melek de öyle.
Onun adamı doğruluyor. Ali, Melek korkuyor.
Vallahi şu anda yapacak başka bir şey yok yenge.
Ben de sizinle geleceğim.
Yani bize mi geliyorsun?
Evet.
Buna çok memnun oldum işte. Yani ablası olarak ergenliğe adım atmış olan kız kardeşine yardımcı olman beni de memnun eder.
Seni memnun etmek umurumda değil.
<clears throat> Nefes Hanım, bu arada söylemeden edemeyeceğim, radyo programınızı dinledim. Siz bir kahramansınız.
Melek.
Hayır. Bu arada ben sana kaba davrandım. Özür dilerim. Sen çünkü bu gece kızımla benim hayatımızı kurtardın. Bu arada eşinle gurur duyuyor olmalısın. Çünkü o bir kahraman. Komiserim, bize müsaade. Zor bir gece oldu. Kızlarımla eve gitmek istiyorum.
Hasan. Melek'le gideceğim. Sonra konuşalım olur mu? Tahir Bey. Çok teşekkür ederim.
İyi geceler beyler. Nefes Hanım size de efendim. İyi geceler. Tamam, tamam, hadi tamam.